Şimdi hemen tarife geçelim. Öncelikle kremanın soğuması için kremayı yapmakla başlayalım. altı su bardağı kadar sütümüzü tenceremize alalım. Sonra içerisine iki çay bardağı kadar un, iki çay bardağı kadar toz şeker. Toz şeker ayarını siz kendiniz yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız öyle yapın. iki yemek kaşığı kadar kakao atıyorum ve biraz karıştırdıktan sonra ocağa alacağım. Evet, şimdi ocağıma aldım. Kaynadıktan sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Ve içerisine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ve iki paket çikolata ekleyeceğim. Karıştıracağım. Evet, kremam kaynamaya başladı. Şimdi altını kapatıyorum ve içerisine tereyağımı ekliyorum ve çikolatamı ekleyeceğim. Ve sürekli karıştırarak erimelerini sağlıyorum. Şimdi eridi tereyağım ve çikolatam. Şimdi ara ara karıştırarak arkadaşlar soğumasını bekleyeceğiz. Tamamen oda sıcaklığına geldikten sonra içerisine krem şanti, toz krem şanti katıp çırpacağız ve dolaba kaldıracağız. Biz de bu arada kekini yapalım arkadaşlar. Şimdi de kekimizi yapalım. Şöyle beş tane ben yumurtamı karıştırma kabıma alıyorum ve içerisine bir çay bardağı, yani bir parmak eksik şekerimi alıp çırpıyorum. Rengi birazcık açılana kadar yumurta ve şekerimizi çırptıktan sonra bir su bardağına yakın un ekliyorum arkadaşlar. Unu kontrollü ekleyip çırpın. Çünkü kakaolu yapacağız. Kakaolu yapacağımız için birazcık daha az un kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı kadar nişasta ekliyorum. Ve iki yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyamı ekledim. Ve tekrar çırpmaya devam edeceğim. Ve böyle çırpmaya başlamadan önce arkadaşlar fırınınızı yüz yetmiş derecede fanlı fırına ayarlamayı unutmayın. Evet, ben kek hamurumu güzelce çırptım arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime döküyorum. Önceden ısıtılmış fırınımıza koyup yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Biz de bu arada oda sıcaklığına gelen kremamızın içerisine iki paket krem şanti dökelim ve çırpmaya başlayalım. Evet, toz halinde ben krem şantimi döktüm ve mikserle çırpıyorum. Evet, güzelce çırptım ben arkadaşlar. Şimdi buzlukta yaklaşık yarım saat kadar kremamızı bekleteceğiz. Benim kekim pişti. Şimdi çıkartıyorum fırından. Evet arkadaşlar, ben cam bir kaba almıştım kremamı daha güzel donsun diye. Şimdi kremam hazır. Şimdi keklerimi robotumdan geçireceğim. Evet, robotumu aldım. Şimdi robotumdan tamamen tane tane olana kadar çekeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi makineden çektikten sonra un gibi oldu kekimiz. Şimdi kuplarımıza şöyle göstereyim. Kuplarıma bir kat krema, bir kat kek şeklinde ve meyveler koyarak süsleyeceğim. Şöyle bir kaşık krema alıyorum ve kupumun içerisine bırakıyorum. Daha sonrasında bir, bir kaşık daha şöyle kek ekleyeceğim. Ve içerisine kivi, muz gibi meyveler ekleyeceğim. Bir parça muz ekledim ve tekrar krema, kek şeklinde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde süslememi yaptım. Harika görünüyorlar gerçekten. Herkese afiyet olsun. Çok basit ve pratik bir tarif. Yapanların ellerine sağlık. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.